Çatısı evden büyük. <laughs> Değişik bir mimari.
Arabalar.
Ama hayır, burada cüceler mi yaşamış o zaman? <laughs> Hazreti İsa stovras çıkartmamış. Hac da takmamış. Bunlar nereden sıkmış bu hurafeler bunlara?
Deci nu este chestia asta, asta e viitorul. Realitate virtuală. Nu, este deschis.
Anası var diyor ha. Evet, kullandığı eşyalar. Benzerleri bizde de var bak onların. Ama kirkitler var bak oradaki. Böyle şey yun dikme şeyler hep bizde de var benzerleri. Bir değişik. Bizde de kil. Güzel. Güzel, güzel. Diyor Hazreti İsa da haç takmış mı? <laughs> Bu nereden sığmış bu hac işi diye? Hazreti İsa'da hac var mıydı? Böyle işaretler yapıyordu mu? Yok. Bunlarda da demek şeyler var Ahmet. Hurafeler. Tamam da cücelerin mutfağı mı burası? Hayırdır?
Fırın var.
Sağan evi bizim. Ahmet bizim sağan evi.
Exact, aynen öyle.
<laughs> Sağan evi. Güzel. Evet, orası da ahır. Annem inek var mı diye bakıyor. <laughs> Buyurun.
Eskiden Pekit'in yaylalarını yapmış.
Aa, ahırı merak etti. Ana ahırda mal var mı? Hayvan.
Malı kim koydu biz bulak?
<laughs> Bakalım gel gel bakayım ahırın içi de yapılır mı?
Malı kim koydu biz bulak? Malı kim koydu biz bulak? Hani Pekit'in yaylaları böyle şeyde yapılıydı. Ağaçlarla.
Ha, bura ahır ha. Da şey koymuşlar bunları, bir şeyler koymuşlar da normal ahır bildiğin ha. Burası işte gel. Kenefte bu tarafta o zaman. Anası var. Ha. Bir emek var o zaman. Ya inanılmaz bir emek var şu ağaçta. Şu ağaçta. Ya.
Romenlerin evlerinde, köylerindeki evlerinde hep bu kapı vardır ana.
Ama o mimari başka. Ya ana ne yapacağız? Ya, hayır.
Ha. Nereye geldik bura?
Sigara da içebilir miyiz Ahmet?
Oluyor.
Ana neresi güzel de bak, çok güzelmiş yani, laf olsun diye deme.
Güzel, güzel, vallahi. Kız çok güzel, çok güzel.
Neresini beğendin mesela?
Her yerine de beğendim. Ne olsun. Güzel gezme yerleri güzel.
Sakin bir şehir Ahmet. Sakin, durgun yani.
Ha. Daha ne olsun?
Yani ses, kaos hiçbir şey yok.
Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Güzel bir piknik yeri. İnsan, mabede giriyoruz. Tarihi kiliseye girelim. İyi güzel. Bu da üst katı da var ama. Yalak yalak da ana.
Kaplar, kaşıklar. Neler var?
Bir anlar. Bak bak papaz orada elinde şamdan.
Ha.
Bak tütsü dedi.
Ha.
Görüyor musun? Bak ha, resim var ha orada resim.
Ha, anca gördüm, anca gördüm.
Görüyor musun? Ha, papaz elinde tütsülüyor milleti.
Anca gördüm, anca gördüm.
Koku veriyor, kandırıyor millet. Kafayı buluyor orada.
Anca gördüm, anca burada da melekler var. Yolla üstüne yığmışlar, yaz kıştan alıp alıp yediriyor.
Valla ana burada iyi mantar vardır ha.
Ha, hani?
Biraz mantar toplayacağım. Ana bakacağız değmem mi nedir? Bakacağız.
Bak, su değil.
Ha, su değmen ana. Bak görüyor musun oradan şart vuruyor.
Satılıp yürüyor.
Ha bak. Oradan da ana. Oğlum buradan akıyor, burada bir şey. Niye?
Su değil.
Değmenin şu su değmenin mantığını öğreneceksin. Ana bak çark görüyor musun? Buradan su vurdukça bu dönüyor. Döndükçe bu ana.
Bak sağlam da yine dönüyor gene.
Bak. Bak sesi duyuyor musun? Ana görüyor musun? Mazlular nasıl ötüyor? Mazlular nasıl ötüyor?
Odanın birine mabeyinde bu şeyler var, kamışlar var. Daha hep belli. Baba. Bizim dağlardaki neler var?
Değirmeni var mı?
Mehmet ölmeden geldik. Biz daha buraları gezdik oğlum. Her şeyi gördük. Eski zamanları da, yeni zamanları, her şeyin adetini, usulünü öğrendik. Bir daha geldik ölmeden.
Muhtarın evini de gör.
Muhtarın evini de gördük.
<laughs>
Hepsini gördük. Hepsini gördük.
Acıktık ana de ki öğlen oldu, yemek yiyelim diye.
He. Kilisiye de gittik.
Bütün görevlerimizi yaptık.
Anladın mı? Değirmenleri gezdik.
Burası bir müze.
Burası bir müze. Eski zamanın evleri toplamışlar, bu bahçeden içeriye koymuşlar. Anladın mı? Biz de eski zaman adamlarıyız. Yaptıklarımızdan hissedar olduk, baktık, öğrendik.
İnsanlık demek ki 1500 sene bu aletleri kullanmış. Yani ondan sonra geçmiş demirin icadıyla metale geçmişler.
Tabii. Ondan sonra da daha gelişmiş, daha gelişmişler, daha gelişmişler. Ama aynı eski zamanın devrinin günlerinden gidiyorlar bunlar.
Eskilerin de kafası çalışıyormuş. Yani öyle diyelim.
Tabii, evet, evet.
Eski insanların da kafaları çalışıyor.
Evet, evet çalışıyor. Evet.
Păi unde e?
Eski zamanların Suntem schizofrenici. Hep birbirimize karıştık. <laughs> Hep birbirimize karıştık. Bunlar da kız çocuklar. Bunlar da bize geliyorlar, geziyorlar.
Gördün mü bak. Fırın, soba, bunu bütün her şeyini aynı kullanmışlar. Bir tarafı soba, bir tarafı fırın. Altına odun doldurmuşlar. Bunlar daha modernmiş.
Buralar da hamur.
O yalıtım için kullanmışlar ama ev mimari olarak daha modern duruyor.
Bahçesinin içerisinde bak. Evet.
Atı buraya bağlıyor, hana giriyor. Hancı <laughs> getirir diyor. Ne varsa.
İçeri.
Atilla. Atilla'nın hanı burası.
Bak,
Şeyin damıtıyla basıyor ama. Orada kayna diyorlar, bu buharıyla geliyor, bu fısıya doluyor şarap. Buharından yapıyorlar. Şey değil. Ona bir de maya katıyorlar. Şarap oluyor. Bak.
Evet.
Buranın at ağılı gibi bir şey.
Buralar şey,
At ağılı gibi bir yer ama dediğim gibi.
yer altında evler işte eskiden.
Gel. Pazar değil ya, kapalı kilise arkadaşlar. Evet.
Ali haydi.
Hele kadın sana çilemize bak hele ya.
Ali. Bak çiçekler açmış bak çiçekler.
Olmaz. Adetlerim var mı bizim belanlar?
Tamam çıkarsın bunlar. Daha paludun belanlar ana görmüyor musun?
Var belanlar ama
Palu da ağzı bu ana palu. Palu da ağzı palu.
belki de. Aman üç etekler bak.
Burada bir
Zöhre bacımın üç etekler, peşten balı.
Peşten balı aynen.
Zöhre bacımın peşten balı. Üç etekler.
Bir fotel eksik ya. Zühre bazı fotel takmazdı.
Ha, üç etekler.
Anamın patiklerinden getirelim satalım.
Satacağım, mert çocuklara bir kız verelim.
Müzede olsun ama patikler.
Bizim kilimler daha süslü tokunmalı. Bunlar sıra iş. Bizimkilerde karalı nakışlar, perler, neler var. Ya bunlar bir şey benziyor bizimkiler ama nakışları. Ha, çok güzelmişler, çok güzel. Çok güzel. Var orada böyle küplerden koyulan camların üstüne de saç toplayıyor. Bunlar da demek ses var. Ses.
Abi ters olması lazım. Şöyle yapalım. Şöyle. Ha.
Böyle bacım inşallah.
Bak ablalar da tutsam ana iyi ha. Buyur. <laughs> Kapı kilitli Ahmet. Bir daha baştan ver. Buyur.